Herkese merhaba. Yeni bir hafta, yeni bir konukla karşınızdayız. Bugün sürpriz bir konuğumuz var. Sizlerle olacak. İşinde çok başarılı, vizyonel, güvenilir, emekçi ve çok başarılı bir kadından bahsedeceğiz. Siz onu kısa kes mahlasıyla biliyorsunuz. Sevgili Serap Aykut.
<laughs> Hoş geldik.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> İşin kolayına kaçmak bu olsa gerek. Oh ne güzel bir başlangıç.
Oldu. Güzel oldu, değişik oldu.
<laughs> Hep girişlerde takınıyorum çünkü.
Ben işte orayı es geçmek için biraz... <laughs>
<laughs> Buradan devam edelim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Sefalar getirdin.
Çok teşekkür ederim.
Koltuk dışında burada da görmek müthiş, heyecan verici. Bütün hayranlarının gözüyle bugün sana bakacağım.
Ah, çok teşekkür ederim. Şimdi, çünkü onların da gördüğü şey aslında senin emeğinin bir parçası.
<laughs>
Çünkü iyi ki tanıştık.
Çok küçük.
Çok güzel açılışta söylediğim şeyler aslında çok da yerinde olan <laughs> şeyler.
<laughs>
Hani vizyon çok önemli bir kere bu işte.
Teşekkür ederim.
Güvenmek çok önemli. Çünkü birçok sorumluluklarınızın olduğu bir alanda çalışırken bu da bir önemli bir done bizim için ve onun doğru kullanılması, kendini olduğu gibi doğru göstermesi, o proporsiyona uyum sağlıyor olması çok önemli ve bu yani zor ve nadir bulunuyor.
Bunları duymak ne kadar güzel.
Çok yetenekli ellerim var.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Beni siz var ettiniz.
Ne estağfurullah.
<laughs> Yok, gerçekten öyle. Çünkü çok şanslıyım. Yaptığım şeyin sonuçlarını her yerde. Hele ki bu ara bütün şehirde billboardlarda seni görüyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, bir reklam kampanyamız vardı.
Evet.
Orada da geldin, ayaklarına sağlık. Çok da güzel bir iş çıktı.
Seve seve.
Çok değişik karakterler çıkarttık orada.
Evet, müthiş.
Çok iyiydi benim için. İyi ki vardın.
Ay, çok mutluyum ben de o anı paylaştığımız için. Bir şey sormak istiyorum. Ben tabii ki o billboardlarda seni gördüğümde saçlarına gidiyor gözüm, sakalına gidiyor.
Hı hı. Evet.
Kendine bakarken kusur mu arıyorsun, güzellik mi?
Kusur aramıyorum, güzellik de aramıyorum. Ben şu taraftayım biraz aslında. Yaratıcı tarafından hepimizin orijinal yaratıldığını düşünüyorum.
Evet.
Yani senin saçın öyle, benim gözüm böyle falan filan. O taraftan baktığım zaman da bütün insanlık orijinal yaratılmış birer hediye dünyaya.
Evet.
Ben de o taraflardayım. Yani çok yakışıklısın veya çok iyi dikkat çekiyorsun veya tüh şu da yani tabii ki kusur bakarsın olması gerekeni daha iyi seviyelere çekmek için ama yani o taraftan güzellik algısıyla bakmıyorum.
Ne güzel. Evet. Ne mutlu. Peki dizi bitti.
Hı hı.
Yaz geldi hazır. Mola mı veriyoruz yoksa projeler devam mı?
Valla ben iş düşkünü bir adamım yani. İlk kez bu yaz biraz dinlenme fırsatım olacak. Çünkü geçtiğimiz yazlarda da yazın çalıştığım bazı projeler vardı.
Güzel.
Ondan dolayı hani set bitti, bir dizim vardı, o bitti. Yaz tatilini tamamıyla provalarla geçirdim. Sonra tekrardan bir diziye girdim filan. Bu süreçte şu an önümüzde biraz bir aylık süreç var.
Tamam.
Orada bir dinlenebileceğim, biraz enerjimi toplayabileceğim. Sağ olsun birkaç dergi etkinliklerine katılacağız. Tatilde öyle değerlendiriyorum. Çünkü iş odaklı çalıştığım için her an herhangi bir şey olabilir diye hazırda bulunmak istiyorum yani.
Peki nedir? Neden biz son senelerde adını bu kadar sık duyuyoruz? Ne değişti hayatında?
Hayatımda şu çok güzel bir şey bir kere. Hani senin de zaman zaman söylediğin şeyler var ya, bu sözler benim için çok değerli.
Söylettiğin diyebilirim.
Evet, estağfurullah.
<laughs>
Mesela hani seninse gelir, senin olur. Rahat bırak kendini.
Evet.
Yani bu rahat bırakmanın arka planında ne var dersek, ben çok çalıştım. Şimdi tatil planlarından bahsediyoruz ama ben uzun yıllar boyunca bir yerlere gelebilmek için, hayallerimi gerçekleştirebilmek için çoğu yaz tatilimi çalışarak geçirdim. Kurslarda geçirdim. Kendi eğitimime nasıl katkıda bulunabilirimin telaşıyla geçirdim. Şimdi de hani kaba tabir vardır, halk arasında çok konuşulur. Tırnaklarımla kazıyarak geldim bazı yerlere. Ne olması gerektiğini, kimlerle muhatap olmam gerektiğini, neye hizmet ettiğimi düşünüyorum ve ona göre bütün hayat planımı uygulamaya çalışıyorum. Galiba o yüzden.
Ve karşına da buna göre güzel insanlar çıkıyor.
Çok güzel, çok güzel, çok şükür. Hep iyi insanlar çıktı, hep iyi marka işbirliklerimiz oldu. Hep aile tarafından ilerliyor. Yani hani tanıştığım insanların birçoğu ailesi gibi görüyor beni. Bu zaten o kadar önemli bir şey ki. O zaman iş alanınız da çok rahatlıyor.
Evet.
İnsanlarla olan diyaloğunuz da doğallığında ilerliyor. Ve bu da sizin onlarla beraber yaptığınız işe yansıyor ve çok sıcak bir şey çıkıyor ortaya.
Samimi.
Evet, samimiyet.
Bu kadar hayran boşuna değil. Muhtemelen buradan o duygu oraya ulaşıyor.
Estağfurullah. Ne mutlu bana. Çok ilginç bir şey o.
Evet.
Çünkü biz hani yaptığımız iş gereği dünya çapında platformlarda yayınlanan işler yapıyoruz. Ve burada değişik kültürlerde bulunan birçok ülkeye bir taraftan da hizmet etmiş oluyoruz.
Evet.
Bir taraftan ülkemizi tanıtmış oluyoruz. Bir taraftan onların da optimum duygularına hitap edebilecek bir hani oyunculuk sergilemeye çalışıyoruz. Ve bu da gerçekten amacına ulaşıyor. Çok fazla bunu görüyorum. Bundan dolayı da çok mutluyum. Çok fazla mektup alıyorum.
Çok kıymetli.
O mektupları okuyorum bu arada, saklıyorum hepsini. Acayip bir duygu.
Cevap vermek tabii ki mümkün değil.
Mümkün değil tabii ki, çünkü binlerce geçiyor elinize.
<laughs> Evet, çok şükür.
Yani evet bu devirde mektup, evet mektup, bir sürü mektup geliyor.
Çok kıymetli. Peki hepimiz için merkezde kalmak, hayatımızın merkezinde olmak bu kadar önemli.
Hı hı.
Hele ki artık kişisel gelişimlerde de en çok bundan bahsediliyor.
Hı hı.
Başrolünde misin hayatının?
Hayatımın başrolü gibi söyleyemem ama ben çok verici bir insanımdır bu arada.
Biliyorum.
Yani ben hayatımda öğrendiğim, tecrübe edindiğim, doğrusunu teyit ettiğim durumları insanlarla paylaşmayı çok severim. Bu taraftan bazen bana şu şey gelir, yani hani telkinler gelir ya biraz kendin ol, yani kendi önem verdiğin durumları ön planda tut. Herkes için her şeyi yapamazsın, bunu yapma filan ama ben şey yapamıyorum yani hani bildiğim bir doğruyu birisiyle paylaşmak durumundan fakir davranmıyorum yani onu zenginleştiriyorum, bir şeyler katmak istiyorum.
Cömert bir kalbim var, evet.
Uzun yollar kat ettik çünkü.
Evet.
Çok fazla iş alanlarına girdik. Yani benim müzik tarafımda var, oyunculuk tarafımda var, modellik tarafımda var. Şimdi bu hepsinin toplamı size bir vizyon veriyor.
Evet.
Ve bazı doğru yanlışları da yaşayarak ilerlediğimiz için oradaki doğruları daha net seçebiliyoruz. Ben bunun bencilliğini yapmamaya çalışıyorum. Bu da Dışarıdan biraz kendine değil de bir başkasına önem veriyormuş gibi yansıtılıyor.
Evet. <laughs>
Böyle bir durum var yani. Hayatımın başrolü, evet, ayaklarımın üzerinde durmak zorundayım. Aileme bakmak zorundayım. İş bağlantısı kurduğum insanların hedefleri ve ulaşmak istediği yerlere onlarla beraber aynı adımı atarak kendimde olarak iyi işler yapmak zorundayım.
Evet.
Bu anlamdan bakarsak da evet, merkezdeyim.
Merkezde. Eğer açılışı ben yapmış olsaydım şöyle anons geçmeyi düşünüyordum. Evet, adını sıkça duyduğumuz başarılı, yakışıklı ve gönlü güzel adam diyecektim.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Çünkü berber koltuğu tuhaf bir yerdir.
Evet.
Ayna yalan söylemiyor ve insan olduğu gibi kendini ortaya koyabiliyor orada.
Hı hı.
Ve benim anladığım tek bir şey var. Dışarısı kadar içerisi de çok güzel bir adamsın.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Tanıdığım için çok mutluyum ayrıca.
Ben de öyle. İyi ki tanışmışız.